Bu videoda Tayvan'ın birbirinden ilginç sokak lezzetlerini görüp
Aslında bu ahtapotlu omlet gibi bir şey. Böyle tandırda pişiriyorlar.
en popüler gece pazarını gezeceğiz.
Bu stinky tofu'nun kokusu da çok ağır ve her yer kokuyor.
Aslında sadece yemek değil,
Tayvanlılar o kadar çok seviyor ki bu oyun konsollarını.
Tayvan'ın ilginç kültürüne de şahit olacağız. Pazarın ortasında böyle açık kuaförler var. O zaman hazırsanız başlayalım. Videoyu beğenirseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Hepinize Tayvan'dan selamlar. Bu videoda sizlere Tayvan'ın yemek kültürünü tanıtacağım elimden geldiği kadar. Şimdi şöyle yaptım. Raohe Night Market var burada. Oraya geldim. Biliyorsunuz Asya'da gece pazarları çok meşhur. Yani her yerde var Asya'da ve Tayvan'da da çok meşhur. Çünkü Tayvanlılar genelde dışarıda yemek yiyorlar. Hem ucuz hem daha pratik diye. Şimdi gece pazarının giriş kapısı bu şekilde. Hemen şurada da kocaman bir tapınak var. Gece pazarını gezdikten sonra tapınağa da gireriz. İlginç bir tapınak ve çok eski bir tapınakmış. Ben de merak ediyorum. Pazarın hemen girişinde Pepper Pork Bun var. Bu en popüler sokak yemeklerinden bir tanesi. Zaten sırayı da görüyorsunuzdur. Bakar mısınız? Çok kalabalık ve her zaman kalabalık. Şimdi bu yemek de şu şekilde. Dışı kızarmış ekmek gibi. İçinde de domuz eti var. Ve bu ekmeği nerede pişiriyorlar biliyor musunuz? Böyle tandırda pişiriyorlar. Böyle tandıra yapıştırıyorlar. Ekmeğin dışı da fırında piştiği için biraz daha kıtır kıtır, hatta hafif yanmış oluyormuş. Bunu turistler de çok beğeniyor, Tayvanlılar da çok beğeniyor ve dediğim gibi her yerde çok fazla sıra oluyor. Şimdi devam edelim. Bakın bunlar da Tayvan'ın geleneksel tatlısı gibi bir şey. Ve ben bunu çok merak etmiştim ne olduğunu. Birazdan deneyip göstereceğim size çünkü hiç tahmin etmediğim bir şey çıktı. Tayvanlılar soğuk içecek çok seviyor ve her yerde böyle meyve suyu standları var.
Dünyaca ünlü bubble tea var ya, o Tayvan'dan çıkma. Belki görmüşsünüzdür. TikTok'ta bir ara çok popülerdi. Ve burada da çok fazla bubble tea var. Ben galiba bugün bir tane içeceğim çünkü gerçekten çok sıcak ve çok susadım. Çok fazla böyle kalamar standı görüyorum. Kalamarı bu şekilde sosluyorlar ve ızgaraya atıyorlar. Bu da kalamarmış ama nasıl yaptıklarını anlamadım. Ve fiyatlar da oldukça uygun. Bu arada böyle standların yanı sıra yanlarda böyle restoranlar da var. Çok fazla deniz ürünü var. Çok fazla. Bakın böyle bir de soğanlı falan soslu yapıyorlar. Mesela bu şrimpleri de bu acılı, bu sarımsaklıymış. Zaten sarımsak kokusu burnuma kadar geldi. Böyle bir sürü soslu <laughs> deniz ürünleri görebilirsiniz Tayvan'da. Thank you. Ben bunları çok merak ediyordum. Sürekli bana diyorlar ki bak işte Tayvan'ın geleneksel tatlısı bunlar. Bütün sokaklarda görüyorum, her yerde görüyorum. Ne çıktı biliyor musunuz? Bu bildiğin bizdeki elma şekeri var ya, yani cam şeker. Onun aynısı ve bütün meyvelere yapıyorlar buna. Daha ilginci de domateslisi de var bunun. Yani domatesli de yiyorlar. Ben bir tane denedim ama. Ben biraz önce tatlı domates yedim. Yani elma şekerini domates şekeri olarak hayal edin. İlginç bir tatlı gerçekten. Domates de tatlı pek oturmadı bende. Ama çok seviyorlar. Yani sürekli Tayvanlıları bunu yerken görebilirsiniz. Güzel ama çok şekerli ya. Bu beni böyle çocukluğuma götürdü. Elma şekerine götürdü. Bakın böyle ahtapot toplarını da çok görüyorum gece pazarlarında. Aslında bu ahtapotlu omlet gibi bir şey. Ahtapotu haşlayarak yapıyorlarmış. Şimdi şöyle bir şey var ama ne olduğunu anlamadım. Bir Translate'den bakacağım. Şurada. Hemen bir internetten bakalım neymiş bu. Taze soğuk köfte, Kırmızı fasulye, taze fasulye diye <laughs> çevirdi. Zaten red bean diyor ama kıvamı çok ilginç, böyle buzlanmış gibi dışı. İnternetten baktım. Dışı jölemsi bir kıvamdaymış. İçinde de işte kırmızı fasulye varmış ve soğuk servis ediyormuş. Aslında bir Tayvan tatlısı gibi bir şeymiş. Geleneksel bir şey. Tam yeri ve zamanı gelmişken sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz yurt dışında internet çok önemli ve ben de yurt dışında internet ihtiyaçlarım için eSIM io kullanıyorum. eSIM io 180 ülkede rahatlıkla internete bağlanabileceğiniz bir uygulama. Bunun için uygulamayı indirmeniz ve hesabınıza bakiye yüklemeniz yeterli. Sonrasında tek bir tuşla gittiğiniz her ülkede internete rahatlıkla bağlanabiliyorsunuz. Hatta eSIM io size iki seçenek sunuyor. Birincisi kullandıkça öde. Eğer bu seçeneği seçerseniz harcadığınız megabayt başından ücretlendiriliyorsunuz. Diğer seçenek ise eğer uzun kalacaksanız bir aylık paketler satın alabilirsiniz. Ve size çok güzel bir haberim var. Eğer yurt dışı planınız varsa şu an eSIM io 2 dolarlık internet hediye ediyor. Benim takipçilerime özel. Bunun için açıklamada verdiğim linkten uygulamayı indirip YAGMUR2 kodunu kullanırsanız 2 dolarlık internet hediyemiz olacak. Yurt dışında internet çok önemli ve her an ihtiyacımız oluyor internete. Aynı burada gördüğüm gibi ki ben burada birçok şey için daha internete bakacağım. Devam edelim. Ah, burada bir ateşli şov var, onu izleyelim. Bu sosis standlarından da çok görüyorum. Geçen bir arkadaşıma sordum neden çok fazla sıra var sosis standlarında diye. Dedi ki Avrupalılar bizim sosislerimizi çok beğeniyor. Neden ki dedim, yani zaten hani her yerde olan bir şey ya. Çünkü biraz farklı yapıyorlarmış. Biraz tatlı yapıyorlarmış sosisleri ve soya koyuyorlarmış içerisine ve bu tat özellikle turistlere çok enteresan geliyormuş ve çok seviyorlarmış. Böyle de bir şey öğrendim. O yüzden hemen paylaşmak istedim. Ama şey kesinlikle doğru. Tayvan yemekleri biraz tatlı. Yani yemeğin içerisine şeker atıyorlar. Bunu Tayland'da da yapıyorlardı ve çok şaşırmıştım. Çünkü hani bizde hiç öyle bir kültür yok ya. Ama burada yemekler biraz tatlı. Yiyince hissedeceksiniz zaten. Aa, bu arada size bir şey göstereceğim. Ben Japonya'dayken çok görüyordum bu oyun konsollarından ve burada da o kadar çok var ki ve Tayvanlılar o kadar çok seviyor ki bu oyun konsollarını. Night marketlerde özellikle çokça görüyorum. Ya böyle mıknatıslı var ama ne ararsanız var. Bir sürü figürler, oyuncaklar, yani çok çeşitli. Bir de para atıp çevirdiklerinizden var ve böyle yaşlısından gencine kadar herkes oyun oynuyor.
Ay ben yine dayanamadım. O kadar tatlı şeyler var ki buraya gelince gerçekten dayanamıyorum. Bir tane oynayacağım. İnşallah siz şanslı gelirsiniz çünkü çok kaybettim. Oh. Ay hadi. Ya <laughs> nerede kaldığını görüyor musunuz? O kadar kritik bir noktada kaldı ki. Bir tane daha oynayacağım ama bu gerçekten son. Ya bu tarafa gelmiyor işte. Neyse bakayım. Aha, kazandım. <laughs> Gerçekten şu an inanamıyorum. İlk defa kazandım ve bunu çok seviyorum. Bende bir tane daha var bakın. Ve bugün düşünüyordum ki keşke bir tane de kardeşime alsaydım diye ama bulamadım. O yüzden çok mutluyum şu an. Bu zaferle tam gaz devam ediyorum.
Tayvan'da sokak pazarlarında sadece yemek tezgahları yok. Sokak lezzetlerinin hemen yanında hediyelik eşyalar, oyuncaklar ve türlü türlü tezgahlar da var. Yani burası sadece karnınızı doyurmak için değil, alışveriş yapmak ve zaman geçirmek için de harika bir yer. Burada beni en çok şaşırtan şey bu pazarların içindeki oyun kültürü oldu. Neredeyse her köşe başında bir oyun dükkanı var. Kimisi ışıklı makineler ve son teknoloji oyunlarla dolu, kimisi su tabancasıyla hedef vurma ya da balık yakalama gibi eski tarz oyunlarla. O kadar çeşitli ki hem nostaljik hem de capcanlı. Bu çeşitlilik aynı zamanda Tayvan'da gelenekselle moderni ne kadar güzel harmanladığını da gösteriyor. İnsanlar buraya sadece yemek yemeye değil, eğlenmeye ve kafa dağıtmaya da geliyor. Ve en güzeli bu oyun tezgahlarında 7'den 70'e herkes var. Küçük çocuklar, gençler, çiftler, hatta yaşlı amcalar ve teyzeler bile oyun oynuyor. Tayvanlılar burada yemek yiyerek, alışveriş yaparak ve oyun oynayarak bir nevi günlük hayatın ağırlığını üzerinden atıyor. Burası adeta şehir hayatının içinde bir nefes alma alanı gibi.
Şimdi size bir şeyden bahsedeceğim. Tayvan'a gelince bütün ülkede bir koku var ve ben ilk başta bunu hiç anlayamamıştım. Stinky tofu dedikleri şeymiş. Yani kokan tofu. Tofuyu biliyorsunuz değil mi? Soya peyniri diye geçiyor. Asya'da çok var ve bütün yemeklerin içerisinde var ve ben de çok seviyorum tofuyu. Ama buradaki tofu daha farklı. Fermente edilmiş bir tofu. Onu ya kızartıyorlar ya haşlıyorlar. Bütün yemeklere koyuyorlar ama çok kokuyor ve yani bunu demek istemiyorum ama gerçekten kötü kokuyor. Mesela Asya'ya ilk geldiğinizde kuru balık kokusu çok ağırdır. Bu stinky tofu'nun kokusu da çok ağır ve her yer kokuyor. Yani ben yiyemedim. <laughs> Ve tofuyu çok sevmeme rağmen yiyemedim.
Hello. Bu da yine Tayvan'ın geleneksel jöleli tatlılarından. Mochi çok var burada. Ben de çok seviyorum ama Tayvan değil mochi yani. Japon. Ve Tayvan'da da çok rahatlıkla mochiyi bulabilirsiniz. Bakın burada da oyster omlet var. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bu şeker kamışı ve bunun suyunu içiyorlar. Asya'da çok popüler bir içecek ama bana çok şekerli geliyor. Bakın bu sıkılmış hali. Ama onlar çok seviyor. <laughs> O kadar sıcak ve o kadar dehidre oldum ki gördüğüm ilk meyve suyunu aldım ve karpuz suyu çıktı <laughs> şansıma. Özlemişim karpuz suyunu da. Bu arada söylemiştim ya, buradakiler soğuk içecek içmeyi çok seviyor. O yüzden <laughs> böyle çantalarda taşıyorlar soğuk içeceklerini. Ben de görünce kedili olandan aldım hemen bir tane. İlk başta görünce yani ne gerek var ki falan demiştim. Ama aldıktan sonra ne kadar kullanışlı olduğunu <laughs> anladım. Evet, bir tavukçu standı ve tavuğun her yerini yiyorlar. Çinliler gibi ayaklarından, bacaklarından her tarafını yiyorlar. Dünyanın en kötü kokan meyvesi de var burada ama Tayvan'da yetişmiyormuş durian. Malezya'dan ve Tayland'dan getirtiyorlarmış. Size en başta pepper pork göstermiştim ya, o çok popüler demiştim. Bir o popüler, bir de beef noodle popüler. O da hemen arkamda görmüş olduğunuz yemek standında. Burası bayağı iyiymiş ya. Görüyorum hep kalabalık. Şu şekilde yapıyorlar beef noodle'ı da. Bakın noodle'ı buradan böyle alıp haşlıyorlar. Burada da çeşit çeşit dana eti var. Ayrı ayrı pişiriyorlar ve en son karıştırıyorlar.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Pazarın ortasında böyle açık kuaförler var. Yani sokak ortasında insanlar kaş bıyık alıyor. <laughs> Gerçekten çok enteresan. Şurada da falcılar var. Bunlar da sokak falcısı ve sanırım bu Çin falı gibi bir şey. Yani Çin astrolojisine dayanıyor.
Evet, tüm pazarı bitirdik. Burası Taipei'nin en ikonik, en önemli pazarlarından bir tanesi. O yüzden gelirseniz burayı ziyaret etmenizi öneririm. Onun dışında Taipei'de onlarca night market var. Yani her mahallede bir tane gece pazarı bulabilirsiniz. Elimden geldiğince size Tayvan sokak yemeklerini ve sokak kültürünü göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bugün benim son günüm ve gerçekten çok yorgunum. Ama gitmeden önce size bu kültürü göstermek istedim. Çünkü Tayvan'da çok fazla gece pazarı gezdim ve arkadaşlarımdan çok şey öğrendim ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dilerseniz beni süper teşekkürle de destekleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki ülkemde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>